Merhaba arkadaşlar, AYT Kimya konularına 12. sınıfın en önemli ünitesi olan, hatta AYT Kimya'nın en önemli ünitesi olan organik kimya ile devam ediyoruz. Daha doğrusu organik kimyaya başlıyoruz. Organik kimya arkadaşlar iki ünite olarak ele alınıyor. İki ünite olarak var müfredatta. Birinci ünite olarak karbon kimyasına girişi inceleyeceğiz ki organik kimyaya temel atmak açısından son derece önemli. Daha sonra ayrıntılı ve uzun bir şekilde arkadaşlar organik kimya inceleyeceğiz. 12. sınıfta arkadaşlar bir de 4. bir ünite var. Esasında organik kimyadan çok da bağımsız değil ama şu ana kadar AYT'de konu kapsamında değildi. İlk kez bu sene konu kapsamında olacak. O da enerji kaynakları ve bilimsel gelişmeler diye bir ünite. Onu da arkadaşlar ilerleyen kısımlarda o üniteyi de incelemiş olacağız. Esaslı olarak bu iki ünite son derece önemli arkadaşlar. Yani karbon kimyasına giriş ve organik bileşikler son derece önemli. Şöyle karbon kimyasına girişe organik ve anorganik bileşiklerden başlayalım isterseniz. Şimdi organik kelimesi arkadaşlar ilk kez Berzelius tarafından kullanılmıştır ki Berzelius'u TYT bilgilerinizden arkadaşlar elementlerin ilk kez sembollerle gösterilmesini öneren kişiden hatırlarsınız. Elementleri ilk kez sembollerle Berzelius gösterilmesini önermişti. Berzelius aynı zamanda arkadaşlar organik kelimesini 19. yüzyılın başlarında ilk kez kullanan bilim insanıdır arkadaşlar. Şimdi Berzelius'a göre organik maddeler, organik bileşikler yalnızca ve yalnızca sadece canlı organizmalar tarafından üretilebilir. Yani Berzelius yapay olarak organik bir maddenin sentezlenemeyeceğini söylüyor. Peki canlılar bunu nasıl sentezler? Berzelius bununla ilgili net bir fikir ortaya atamıyor. Berzelius şöyle bir şey ifade ediyor. Diyor ki canlıların içerisinde böyle süper bir güç vardır. Buna yaşam gücü denir. Hatta bu akıma vitalizm denir. Bu süper güç, yaşam gücü sayesinde canlı maddeler, canlı organizmalar organik bileşikleri sentezleyebilir diyor. Yalnızca bu şekilde olabilir diyor. Dolayısıyla arkadaşlar o dönemlerde arkadaşlar sadece organik olmayan anorganik bileşiklerle ilgili çalışmalar yürütülmüştür. Organik bileşiklerle ilgili çalışmalar çok fazla olmamıştır arkadaşlar. Daha sonrasında ise Berzelius'un bu yaşam gücü olmadan organik madde üretilemeyeceği görüşünü 1828 yılında için devrimsel bir dönemdir. 1828 yılında Alman bilim insanı Friedrich Wöhler ilk kez laboratuvar ortamında yapay olarak anorganik bir maddeden, yani potasyum siyanürden organik bir madde olan üreyi sentezlemiştir. Böylelikle birlikte arkadaşlar Berzelius'un düşüncesi yıkılmıştır. Dolayısıyla kimyada da organik kimya dönemi başlamıştır diyebiliriz. Friedrich Wöhler'in yapay olarak anorganik bir maddeden organik bir maddeyi sentezleyebilmesiyle birlikte, yani canlı olmayan organizmaların da organik maddeyi sentezleyebilir görüşüyle birlikte organik maddelerle ilgili çalışmalar son derece artmıştır ve bugün bilinen milyonlarca bileşik vardır arkadaşlar. Hatta sayılamayacak kadar çok fazla organik bileşik sentezlenmiştir, sentezlenmeye de devam ediyor diyebiliriz. Şimdi Friedrich Wöhler'in potasyum siyanürden üreyi nasıl elde ettiğini 3 basamakta arkadaşlar inceleyebiliriz ama bu tepkimeleri ezberlemenize gerek yok arkadaşlar. Sadece görmüş olmanız yeterli.
Şöyle şu adımlarla Friedrich Wöhler sentezliyor. Öncelikle potasyum siyanürle kurşun 4 oksiti tepkimeye sokarak potasyum siyanat ve kurşun 2 oksit elde ediyor. Elde ettiği potasyum siyanatı daha sonra amonyum sülfatla tepkimeye sokuyor ve sonuç olarak potasyum sülfat ve amonyum siyanat elde ediyor. Son olarak da arkadaşlar amonyum siyanatı ısıtarak üreyi elde ediyor arkadaşlar. Dolayısıyla potasyum siyanürden başlayarak adım adım 3 adımda arkadaşlar bir organik bileşik olan üreyi sentezliyor arkadaşlar. Size belki şu tepkimeyi ezberlemenize gerek yok dediğim gibi ama şunu sorar arkadaşlar. Şu tepkimeyi verir. İşte Friedrich Wöhler'in kendisini sorabilir. Bu gibi yerler gelebilir arkadaşlar. Sadece burayı görmüş, okumuş olmanız yeterlidir. Dolayısıyla burada bilmemiz gereken ilk kez organik bileşik arkadaşlar Wöhler tarafından sentezlenmiştir. Bu da amonyum siyanatın üreye çevrilmesi potasyum siyanürden başlayarak adım adım 3 basamakta sentezlenmiştir diyebiliriz. Şimdi organik bileşiklerin ana kaynağı canlı ve canlı kalıntılarıdır. Anorganik bileşiklerin ana kaynağı ise arkadaşlar doğadaki mineraller ve genellikle karbon atomu içermeyen bileşiklerdir. Şimdi organik bileşikler arkadaşlar zaten canlıların yapısında mutlaka karbon atomu olmak zorundadır. Bütün canlılarda karbon mutlaka ve mutlaka vardır. Organik bileşiklerde arkadaşlar esasında karbon atomu içeren bileşikler diye kabaca tanımlanabilir. Yani bir organik bileşikte mutlaka ve mutlaka karbon atomu olmak zorundadır. Örneğin CH4, örneğin C2H2, C6H6, C2H5, CH3NH2, CH3Cl, CCl4 birer organik bileşiktir. Tabii ki arkadaşlar karbon mutlaka olmak zorunda ama genellikle de yanında hidrojen de bulunur. Yani aslında şöyle tanımlamak daha doğrudur. Karbon hidrojen bağı yapan bileşikler organik bileşikler denilebilir arkadaşlar. Yapısında karbon bulunanlar organik, yapısında karbon bulundurmayanlar da anorganik diyebiliriz kabaca. Ancak bunun istisnaları da vardır. Bu istisnalara da bakacağız. Şimdi organik olmayan bileşiklere anorganik bileşikler dedik. Bir diğer ismi de inorganiktir ama inorganiği biz pek kullanmayız. Daha çok biyolojide kullanılır. Daha çok biz anorganiği kullanacağız. Anorganik bileşikler arkadaşlar genellikle işte asit, baz, tuz ve oksit sınıfı bileşikler örnek gösterilebilir. Tabii ki organik olan asitler ve organik olan bazlar da vardır. Örneğin HCl, HCl bir asittir arkadaşlar. İçerisinde karbon veya hidrojen yok. Yani hidrojen olması zaten yetmez de karbon mutlaka olması lazım. Yani karbon hidrojen bağı yok. HV, karbon yok, karbon yok, karbon yok. Karbon yok. Bunlar arkadaşlar birer. Karbon yoksa zaten direkt anorganik diyebilirsiniz. Ancak karbon varsa organik de olmayabilir arkadaşlar. İstisnalar olabilir. Şimdi o istisnalara bakalım. Şimdi yapısında karbon atomu olmasına rağmen organik olmayan bileşikler de vardır. Örneğin karbon monoksit, karbon dioksit, karbon disülfür bileşikleri ve siyanür ve karbonat iyonları taşıyan, yani bu kök iyonları içeren bileşikler arkadaşlar organik değildir. Anorganik bileşiklerdir. Örneğin bakın siyanür kökü içeren HCN, KCN, potasyum siyanür. Bunlar arkadaşlar anorganiktir. Veya karbonat kökü içeren işte H2CO3, Na2CO3, CaCO3, işte kalsiyum karbonat, sodyum karbonat, hidrojen karbonat, karbonik asit ya da bunlar arkadaşlar karbon içermesine rağmen Organik olmayan yani anorganik olan bileşiklerdir. Şimdi arkadaşlar organik bileşiklerin yapısında temel olarak tabii karbon ve hidrojen atomlarının olduğunu söyledik. Ancak bunun yanında tabii hidrojen olmadığı durum da vardır arkadaşlar. Ancak genellikle karbon ve hidrojen vardır. Ancak karbon tetraklorürde gördüğünüz gibi yapısında hidrojen olmamasına rağmen bir organik bileşiktir. Hatta iyi bir organik çözücüdür. Apolar yapıda iyi bir organik çözücü diyebiliriz karbon tetraklorür için. Şimdi genellikle karbon ve hidrojen bulunacak. Karbon hidrojenin yanı sıra arkadaşlar ekstra olarak kükürt, oksijen, azot, flor, klor, brom, iyot gibi arkadaşlar atomlarda yine organik bileşiklerde bulunabilir. Organik kimya ile ilgilenen alt disipline organik kimya, anorganik kimya ile ilgilenen alt disipline ise arkadaşlar anorganik kimya denilir tabi basitçe. Tabii ki arkadaşlar organik kimya kimyanın yarısını oluşturur. Hatta yarısından fazlasını oluşturur. Kimya bir bütün olarak büyük oranda organik kimyadan ibarettir diyebiliriz arkadaşlar. Bugün de kullandığımız birçok şey arkadaşlar, birçok teknolojik gelişim organik bileşiklerin sentezlenmesiyle elde ediliyor diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi kabaca tekrar özetlersek bu kısmı. Yapısında karbon hidrojen bağı içeriyorsa bunlar organiktir. Karbon yoksa zaten direkt anorganiktir. Karbon olmasına rağmen organik olmayan bileşikler vardır. Bunlar siyanür ve karbonat kökü içeren bileşiklerdir ve karbon monoksit, karbondioksit, karbon disülfür gibi maddelerdir. Hidrojen olmayıp da organik olan maddeler vardır. Buna da karbon tetraklorür örnek verilebilir. Geçelim. Şimdi arkadaşlar organik bileşiklerle anorganik bileşikler arasındaki farklar, işte ortak özellikler son derece önemlidir arkadaşlar. Tabii çok fazla var ama biz burada belli başlarını ele aldık. Bunları bilmeniz sadece yeterlidir. İşte organik bileşiklerin ana kaynağının canlı ve canlı kalıntılar olduğunu söylemiştik. Anorganik bileşiklerin ise ana kaynağı doğadaki minerallerdir diyebiliriz. İşte tuzlar, oksitler, asitler, bazlar diyebiliriz. Organik bileşikler içinde petrol, doğalgaz, kömür ve benzeri işte fosil yakıtlara örnek verebiliriz. Organik bileşiklerin erime ve kaynama noktaları genellikle son derece düşüktür. Anorganik bileşiklerin ise son derece yüksektir. Organik bileşiklerin tepkimeleri son derece yavaştır. Hatta o kadar yavaştır ki tepkimeler hızlandırılsın diye katalizör ilave edilir arkadaşlar. Tepkime hızlandıran maddeler olan katalizörler kullanılır. Anorganik bileşiklerin tepkimeleri ise genellikle hızlıdır. Katalizör kullanmaya ihtiyaç yoktur. Organik bileşiklerin genellikle kendilerine özgü kendine has kokuları vardır. Anorganik bileşiklerde ise kendilerine has bir koku yoktur arkadaşlar. Genellikle kokusuzdurlar. Organik bileşikler yanıcıdırlar. Hidrokarbonlar yandığı zaman karbondioksit ve su açığa çıkar. Anorganik bileşikler ise genellikle yanıcı değildirler. Organik bileşiklerin sayısı çok çok fazladır. Hatta sayılamayacak kadar çok diyebiliriz. Kaynaklarda farklı farklı değerler vardır. Bazı kaynaklarda 1 milyon, bazı kaynaklarda 10 milyon, 50 milyon, hatta 1 milyar diyen kaynaklar bile vardır organik bileşik için. Anorganik bileşiklerin sayısı ise organik bileşiklere göre son derece azdır. Anorganik bileşiklerin yaklaşık sayısı 100 bin civarındadır. Organik bileşiklerin en düşük ifade edilen sayısı 1 milyondur arkadaşlar. Dolayısıyla organik bileşikler muazzam derecede fazladır. Bunun bu kadar fazla olmasının sebebi daha sonraki kısımlarda inceleyeceğiz. Karbon elementinin kendi arasında hem birli hem ikili hem üçlü bağ yapabilmesinden kaynaklı sonsuz sayıda, özellikle karbonla hidrojen arasında sonsuz sayıda bileşiğin sentezlenebilmesinden kaynaklıdır.
Organik bileşikler arkadaşlar genellikle kovalent bileşiklerdir. Çünkü hepsi zaten organik ve karbon, hidrojen, kükürt, işte azot, flor, klor, bromiyot hepsi bunların arkadaşlar ametallerdir. Dolayısıyla arasında kovalent bağlı bileşikler oluşturur. Anorganik bileşikler genellikle iyonik bileşiklerdir ancak kovalent bağlı anorganik bileşikler de vardır. Yani anorganik bileşikler hem kovalent hem iyonik bağlı bileşiklerdir diyebiliriz. Ama organik bileşikler ise genellikle kovalent karakterlidir diyebiliriz. Bunları arkadaşlar ezberlemiyorsunuz. Birkaç kere şöyle okuyup veya bir kere yazdığınız zaman arkadaşlar bunlar oturur diye düşünüyorum. Şöyle kabaca tekrar edersek. Erime ve kaynama noktaları düşük, anorganiğin yüksek, yavaş, anorganik hızlı. Kendine has kokusu var, anorganiğin yok. Organik bileşikler yanıcı ve karbondioksit ve su açığa çıkıyor. Bunu zaten bu sürekli organik bileşiği yakıp karbondioksit ve su tepkimesini çok fazla inceleyeceğiz. Anorganik bileşikler yanıcı değil. Organik bileşikler son derece fazla, çok çok fazla anorganiğe göre. Organik bileşikler zaten ametallerden oluştuğu için kovalent bağlı bileşikler içeriyor. Anorganik ise hem iyonik hem kovalent bağlı bileşik içerir diyebiliriz arkadaşlar. Suda çözünme mevzuları da var. Genellikle arkadaşlar organik bileşikler apolar yapıya sahip oldukları için genellikle suda çözünmezler. Suda çözünme, özellikle hidrokarbonlar suda çözünmezler. Fonksiyonel grup içerenler suda çözünürler. Anorganik bileşikler ise yine genellikle arkadaşlar suda çözünürler diyebiliriz. Şöyle geçtim. Bir örnek arkadaşlar madde ve organik bileşik, anorganik bileşik. Örneğin C2H5OH organik bileşiktir. Kalsiyum hidroksit içerisinde karbon yok, o zaman anorganik. Karbon monoksit karbon olmasına rağmen anorganik olan bir bileşik. CH3O, CH3O dimetil eter organik bir bileşik. Karbon hidrojen bağı var. Karbon hidrojen bağı var. Organik bir bileşik. Karbon hidrojen bağı var. Organik bir bileşik. Karbon içermesine rağmen karbonat kökü olduğu için anorganik bileşik diyebiliriz. Bu şekildeydi arkadaşlar giriş kısmı. Yani siz de bir kere tekrar ederseniz bir zorluğu yok arkadaşlar. Şimdi örnek sorulara bakalım isterseniz. Organik bileşiklerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Yapısında karbon atomu içeren bütün bileşikler organiktir. Hayır. Karbon atomu içerip de anorganik olan bileşikler vardır. Yapay olarak sentezi mümkün olmayan bileşiklerdir. Hayır, yapay olarak sentezleyebiliyoruz. Hatta Friedrich Wöhler ilk kez yapay olarak üreyi sentezlemeyi başarmıştır. Yalnızca canlı organizmalar tarafından oluşturulabilir. Hayır, canlı organizmalar tarafından yalnızca oluşturulmaz. Yapay olarak da laboratuvar ortamında sentezlenebiliyor. Sofra tuzu organik bir bileşiktir diyor. Ancak sofra tuzu arkadaşlar, yani sodyum klorür içerisinde karbon elementi olmadığı için organik bir bileşik değildir. Molekül formülü C2H6O2 olan glikol organik bir bileşiktir. Bu ifade doğrudur. Karbon hidrojen bağı içerdiği için. Yukarıdaki tabloda verilen bileşik formülleri ve sınıflandırılması tik ile işaretiyle işaretlenmiştir. Buna göre hangisi yanlış, kaç tanesi yanlıştır diyor. HNO3 organik demiş ancak içerisinde karbon hidrojen bağı yok, anorganik olması gerekiyordu. Bu yanlış. C2H2 karbon hidrojen bağı içeriyor, organiktir. Bu doğru.
K2CO3 karbon içermesine rağmen anorganiktir. Bu da doğru. H2CO3 karbon içermesine rağmen anorganiktir. Bu yanlış. CONH2 2. Bu zaten üre. Friedrich Wöhler'in ilk kez sentezlendiği organik bileşik, anorganik demiş. Organik olması gerekiyordu. Dolayısıyla bu da yanlış. 2. 3 tanesi arkadaşlar yanlıştır. Dolayısıyla C şıkkı diyebiliriz. Geçtim. Organik bileşiklerle ilgili hangisi yanlıştır? Kendilerine özgü kokuları vardır. Doğru. Genellikle tepkimeleri yavaş ve çok basamaktır. Organik bileşikler arkadaşlar tepkimeleri çok basamaktır. Hatta mekanizmalıdır diyebiliriz. Tek bir basamakta genellikle gerçekleşmiyor. Birden çok basamakta gerçekleşiyor. Anorganik bileşiklerin tepkimeleri ise arkadaşlar genellikle tek basamakta gerçekleşir. Dolayısıyla bu ifade doğru. Yanıcıdırlar ve yandıklarında karbondioksit ve su oluştururlar. Bu da doğru. Genellikle iyonik bağlı bileşiklerdir demiş organik bileşikler için ama yanlış arkadaşlar. Genellikle kovalent bağlı bileşiklerdir. Yapılarında karbon hidrojenin yanında flor, klor, azot, fosfor, kükürt gibi ametaller ve az miktarda da metal içerebilirler ifadesi de doğrudur. Yukarıda verilen bileşiklerden hangisi organik bileşik değildir diyor. CH4 metan organik bileşiktir. CH3 NH2 karbon hidrojen bağı içeriyor. Metilamin organik bileşiktir. CH3COH asetik asit organik. Etil alkol organik. Magnezyum bikarbonat. Tabi karbonat kökü gibi bikarbonat içeren bileşikler de arkadaşlar karbon içermesine rağmen organik değil anorganik bileşiktir diyebiliriz. Yukarıdaki tepkimelerde yer alan altı çizili maddelerden kaç tanesi organik bileşik sınıfına girer? Karbondioksit arkadaşlar karbon içermesine rağmen organik bileşik değildir. Bu zaten amonyum siyanattan üre, Friedrich Wöhler'in sentezleme reaksiyonu. Üre arkadaşlar organiktir. CH4 metan da yine organik bir bileşiktir. Dolayısıyla iki tanesi. Ha, burada şeyi de vermiş tabi. Bunlara da bakmamız gerekiyor. Kalsiyum karbonat karbon içermesine rağmen anorganik. Amonyum siyanat zaten anorganik bir bileşik. Karbon monoksit de karbon içermesine rağmen anorganik. Dolayısıyla iki tanesi diyebiliriz. Bir başka soru. Yukarıda kavram haritasında organik bileşikler ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Atomlar arasında genellikle kovalent bağ vardır. Doğru. Genellikle suda iyi çözünmezler. Doğru. Erime ve kaynama noktaları genellikle anorganik bileşiklere göre çok düşüktür. Doğru. Reaksiyonları genellikle tek basamaklı ve çok hızlıdır demiş. Bu yanlış arkadaşlar. Organik bileşiklerin tepkimeleri genellikle çok basamaklı ve yavaş gerçekleşir. Hatta o kadar yavaştır ki katalizör ilave ederek tepkimenin gerçekleşmesi sağlanır. Isı ve ışığa genellikle dayanıksızdırlar, çabuk bozunurlar ifadesi de doğrudur diyebiliriz. Bu son soruydu arkadaşlar. Bununla birlikte bu kısmı bitirmiş olduk. İlk kısmı bitirmiş olduk karbon kimyasına girişe. Daha sonra bir sonraki kısımda basit formül hesaplama, molekül formülü hesaplamayla devam edeceğiz arkadaşlar. Diğer derslerde görüşmek üzere. Kolay gelsin.